Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, size bir bin abone olduğumuzda vereceğim hesabın içerisindeyiz. İsterseniz bir hesaba göz atalım. E, gördüğünüz gibi sadece on karakteri var. Bu arada yeni bir karakter geldi. Adı Bence çok güzel karakter. Ondan sonra gördüğünüz gibi bu kadar kutuları var. Bunun küçük savaş kutularını iki yüz yapmayı düşünüyorum. Büyük kutuları da yirmi. Onları yaptıktan sonra burada gördüğünüz gibi bizim kendi klanımız var. Aslında görebilirsiniz. Aslında klanımız seksen kişiden daha fazlaydı. Bir tane birisi bu kadar herkese attı kulüpten. Kulüp etiketini görüyorsunuz. Yani gelebilirsiniz. Birazcık size vereceğim hesapta birazcık oynayalım. Hangi karakteri seçsem. Biraz
Playtime is over for the win.
Rico ile göz atalım. Rico ile girdik bakalım.
For the win.
İnternette çekmiyor. Selam alalım Rico. Rico. Şu an internetten bir yaklaşık rahat bir on metre falan var aramızda. O yüzden bu kadar kötü. Belki daha fazla. İnternet çok kötü arkadaşlar. Evet. Nita. Gel gel. Gel sen gel. Gel. Geliyor mu? Gerçekten sinir oldum. Bunu orada nasıl öldüremediğime ya.
otuz tane. Herhalde altmış dört kupa yaparım bugün. altmış dört kutu. Evet arkadaşlar.
You wanna brawl?
Dayın aralarını alıp sıkıştırdılar ya, belki iyi gider diye düşündüm. Bu haritada bol. Arkadaşlar sana vereceğim hesap bu ama bin abone. Bin abonelikte de bir de sizler bana
That'll teach you.
e, hesaplarınızı verirseniz ve kutularınızla özel kutu açılımı yapabilirim. Birinci karakter şöyle. İkinci karakter çıktığında otuz taş, üçüncü karakter çıktığında bir otuz taş, otuz taş daha. Üçüncü karakter çıktığında kaç karakter çıkana kadar sekiz, dokuz özel kutu açılımları yaparım. Ve bin abonelikte öyle başlayacağım ve bir de e, bin abonelikte bin abonelikte Neyse. İşte bu kadardı arkadaşlar. Videom abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.